Verilerin histogramda gösterilmesiyle ilgili bir örnek soru çözümü yapalım. Sorumuz şu şekilde. yirmi kişilik bir sınıftaki öğrencilerin okudukları kitap sayıları karışık bir şekilde verilmiştir. Bu verileri dört gruplu histogram grafiğinde göstermemizi istiyor soru. Bizim öncelikle yapmamız gereken verileri küçükten büyüğe doğru sıralamak. En küçük veri bir olduğu için de birden başlayalım. Daha sonra veri grubunda iki olmadığından dolayı üç ile devam edelim. bir, iki tane üç var. dörtleri sayalım. bir, iki tane dört var. Sıra geldi beşe. Bir tane beş var. altıları bir sayalım. bir, iki, üç tane altı. altı kendini üç defa tekrarlamış. yedi ile devam edelim. bir, iki. Daha sonra sekiz. Bir tane sekiz var. Başka sekiz de yok. Daha sonra dokuz. iki tane dokuz. Onları sayalım. iki tane on. Şöyle. on bir yok. on ikiye bir bakalım. on ikiden bir tane. Daha sonra on üçten bir tane. En sonunda da on beş kendini iki defa tekrarlamış. O halde on beşten iki tane yazmalıyız. Bu şekilde bize verilen verileri küçükten büyüğe doğru sıralamış olduk. Histogramı çizebilmek adına bundan sonraki ilk adımımız açıklığı bulmak. Bir veri grubundaki açıklık en büyük değerden en küçük değerin çıkartılmasıyla bulunur. En büyük değer on beş, en küçük değer bir, o halde açıklık on dörttür. Açıklık e, grup sayısına bölünerek burada grup genişliği elde edilir. Açıklığın grup sayısına oranı grup genişliğinden küçük olmalıdır. Burada grup sayısı sorudan soruya değişkenlik gösterebilir. Burada dört gruplu denildiği için de paydasına dört yazacağız. Elde ettiğimiz on dördü şu şekilde dörde bölmeliyiz. Küçüktür grup genişliği. on dört bölü dört. on dördün içerisinde dört, üç tane, yirminin içerisinde beş. üç buçuktan büyük olmalı. Grup genişliği üç buçuktan büyük olup en küçük tam sayı değeridir. O da dörttür. Bu şekilde grup genişliğini de tespit ettik. Sırada sıklık tablosu var. Sıklık tablosu. Öğrencilerin okudukları kitap sayıları ve öğrenci sayısı olmak üzere iki sütundan oluşsun. Ve birbirine karışmaması adına şöyle çizgilerle ayıralım. Histogramı dört gruba ayıracağımız için de dört satır çizmeliyiz. bir, iki, üç ve dört şeklinde. Sıra geldi gruplarımızı yazmaya. En küçük veri bir olduğu için önce biri yazalım. Şimdi diğer satırların da başlangıç değerleri grup genişliğine göre yazılabilir. Grup genişliği dört olduğu için o yüzden ikinci satıra da beş ile başlamalıyız. Daha sonra dokuz, daha sonra on üç şeklinde. birden dörde, beşten sekize, dokuzdan on ikiye, on üçten on altıya şeklinde olmalıdır. Burada dikkat etmeniz gereken o grup içerisinde grup genişliğinin dört olmasıdır. Şimdi bir ile dört arasına baktığımızda bir, iki, üç, dört şeklindedir. Ve o grubun içerisinde dört tane durum olacak. Benzer bir şekilde işte beş, altı, yedi, sekiz gibi e, kesinlikle beşin üzerine dört ekleyip dokuz yazılmamalıdır. Oraya dikkat edilmesinde fayda var. Şimdi bir ile dört arasında kitap okuyan öğrenci sayıları bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş öğrenci bir ile dört arasında kitap okumuş. beş ile sekiz arasında kitap okuyan öğrencilere bir bakalım. beş ile sekiz arasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi öğrenci beş ile sekiz arasında kitap okumuş. dokuz ile on iki arasını bir sayalım. dokuz ile on iki arası bir, iki, üç, dört, beş. beş öğrenci de burada var. En sonunda da on üç ile on altı arasında kitap okuyan öğrencileri de dördüncü farklı bir renkte ifade edelim. bir, iki, üç. Sıra geldi e, sıklık tablosundan sonra histogramı çizmeye. Histogram şu şekilde çizilir. Şöyle önce yatay eksenimiz olsun, bir de düşey eksenimiz. Burada yatay eksen öğrencilerin okudukları kitap sayılarıdır. Kitap sayıları. Düşey eksen ise öğrenci sayılarına karşılık gelir. Öğrenci sayısı. Şimdi en küçük üç var. Daha sonra beş, daha sonra yedi şeklinde ve sütunlarımızı çizelim. Şu şekilde bir ile dört arasında kitap okuyan öğrenci sayısı beş olduğundan dolayı şöyle beşten aşağı doğru inelim. Daha sonra beş ile sekiz arasında kitap okuyan öğrenci sayısı yedi. yediden aşağı doğru inelim.
Sıra geldi dokuz ile on iki arası. O da beş. Şu şekilde. En sonunda da on üç ile on altı arası. Ve sütunlarımızın içlerini bir renklendirelim. İlk sütunumuz yeşil olsun. İkincisi sarı. Üçüncüsü dokuz ile on iki arasında kitap okuyan öğrenciler olan kısım. O da mavi olsun. En sonuncusu da mor ile ifade edelim. Bu şekilde renklendirirseniz daha güzel olur. Şimdi ve bunların adlarına sütunların hangi kitap sayılarının denk geldiğini de yazalım. Şu şekilde. Yeşil olan bir ile dört arasında kitap okuyanlara denk düşüyor. Sarı olan beş ile sekiz arasında kitap okuyanlar. Mavi olan dokuz ile on iki arasında kitap okuyanlar. Mor olan ise on üç ile on altı arasında kitap okuyanlardır. Bu şekilde bir histogram örneğinde sonuna gelmiş olduk. Umarım bu çözüm sizlere faydalı olur.